Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GARTİC oynuyoruz. Çok uzun süreden sonra tekrardan karşınızdayım. Uzun süreden sonra video çekmeye başladım yani başladım dediğim öyle aklıma geldi. Çekiyorum. Bugün yanımda Yağmur var. Bildiğiniz gibi Yağmur hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, arkadaşlarım da iyidir inşallah derken
Evet, başla bence.
bakalım başlayalım. Evet, gördün mü? <laughs> Tamam, şimdi bunu nasıl çizeceğim bilmiyorum.
Güzel çizersen sevinirim.
Çizebilirsen. Şimdi şuraya şöyle bir şeyler çizdim.
Arkadaşlar bu arada alttaki simge e, saat, süre.
Aynen. Altta çizgi oynuyor.
Merdiven.
Yok.
Ay yazacaktım pardon.
Bunu şöyle bir şey diyelim. Minecraft'ta bir şeyler oluyor yani. Minecraft'tan şey, ipucu verebilirim.
Yok yok kopya verme. Yazıyorum yalnız ben aşağı.
Aynen yazacağım. Kopya vermem. <laughs> Yanlış yaptım. Şöyle bir şeyler yaptık. Ya bunun çok kötü. Hayatta bilemezsin. Aklına bile gelmez.
Dur. Görmüyorum. Ne?
Ya şu kahverenginin ipucusunu vereyim.
Ahmet dur görmüyorum.
Samanlık bu yani, saman bu, tamam mı?
Hı, tamam.
Bunun kopyasını vermem lazım. Hayatta bilemezsin. Saman bu. Oradan buranın ne olduğunu bile.
Aa yazdım evet.
Oha, vallahi bildi.
<laughs>
Söylemez olaydım.
Akıllıyımdır.
Helal lan.
Bir dakika.
Ahırdı bu arada arkadaşlar.
Heh, tamam ben de.
Evet, sıra Yağmur'da.
Ay nasıl çizeceğim ben?
Raf yazmış, televizyon yazmış. Evet.
Heyecanlandım.
Şu an görmüyorum. Yemin ederim görmüyorum. Yanımda ama görmüyorum. Evet. Bu ne? Biberon.
Ne alaka? Mükemmel çizdim.
Bu ne ya?
Silme yok mu bunda?
Beyaz şeyi alırsan silersin. Kalemi büyütüp.
Hmm, okey. Neyse.
Bu ne? Kalemi büyüt Yağmur, çok uzun sürer öyle.
Yok yok. Zaten bitti. Tahmin edeceğim.
Ne? Bu ne?
Hatta şöyle.
Havai fişek.
Hı. Hani böyle olur ya.
İpucu verme.
<laughs>
Dur lan, ne yazıyorum?
Arkadaşlar şu an tahmin etmiş olmalı.
Havai fişek. İyi, yanlış yazmış olabilirim.
Ciddi misin?
Ne bu?
Nasıl tahmin edemezsin? Şaka mısın? Ahmet.
Kopya yok. Kopya vereceksen oraya yazman lazım o kopyayı. Kopya vermek yok.
Ya.
Söylemek yok.
Mükemmel yaz.
Fen mi?
Sileyim.
Fen. Fenle ilgili ne?
Şu an herkes tahmin etti sen haricinde. Gerçekten.
Bulamadım.
<laughs> Bu ne? Bu ne oğlum?
Ne olabilir?
Arkadaşlar anladıysanız yorumlara salak yazmayın lütfen. Bu neydi?
Deney tüpü.
Ya deneyimci bu nereden bileyim? Hayatımda görmedim ya.
Laboratuvar. Laboratuvar. Her neyse görmedim.
Hayatımda görmedim. Hmm.
Lütfen güzel çiz.
Bunu çizmem imkansız gibi bir şey bu arada.
Gartic ya. Ahmet'in sana.
Şöyle yapsak.
Ee, şu an ben sallıyorum yalnız.
Vallahi çok güzel çizdim. İnce olmuş olabilir <laughs> biraz ama güzel çizdim.
<laughs> Yazdım şu an. Şu an tişört diye yazdım ve kabul etmiyor arkadaşlar.
Tişört değil bu, tişört değil.
Heh, buldum. Gömlek.
Değil.
Önlük.
<laughs> Değil.
Yazıyorum şu an her şeyi. Ahmet görmeyeyim, çevir de.
Ya bakma.
Ne olabilir?
Oha bu ne? Yanlış boyadım.
Ee, elbise.
Arkadaşlar Brawl Stars çekeyim mi yorumlara yazın. Kupa kasma çekeceğim. Brawl Stars'ta oyuncu I D'lerinizi yazarsanız beraber kasarız.
Sen onu söyleyeceğine şu an çiz çünkü bulamıyorum.
Bu kadar.
Ne tel. <laughs>
Ben en başındaki harfi yazayım
Aa dur buldum. Dur eğer oysa buldum. Hemen yaz ama.
mı?
Ah, ah bildim.
Ha, hırka.
Evet, evet bismillah.
Kolay ya.
<clears throat> Şu an çizemiyorum ben yalnız.
Evet, güzel çizdi. Evet, şu an geldi.
Ay bayağı kötü oldu sanırım. Ay.
Bu ne?
Arkadaşlar lütfen kızmayın çünkü bayağı kötü çizdim şu an. Anlatılamaz.
Bu ne oğlum?
<laughs> Sen bunu unut şu an, tamam mı?
Hı, unuttum.
Aa, yazıyı da sildim bu arada.
Yazı mı yazıyordu orada? <laughs>
<laughs> Yok, oyunun ismi yazıyor.
Oha, oyunun ismini nasıl sildin?
<laughs> Bakma.
Arkadaşlar, P U B G çeken mi yazın yorumlara.
Ya Ahmet ne olabilir? Hatta şöyle bir kopya vereceğim sana.
Torpil.
Ahmet yazıklar olsun.
<laughs> Ne oradan fıçış oluyor, patlıyor.
Bu kadar yıllık kuzeninim.
Ne bu lan, kilot mu bu ne?
Şu an
<laughs>
ne terbiyesiz. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim Ahmet'in.
E, öyle.
Oğlum ne olabilir bu rengarenk? Ahmet rengarenk.
He.
Hemen yaz.
Sulu boya bir şeyi vardı. Neydi onun adı?
Hemen yaz.
Neydi onun adı? Yakınlaştın ya bak turuncu yan.
Evet.
Onun adını bilmiyorum ben.
Boya. Bu ne? Ahmet ince olsun.
O bizde de var da adını bilmiyorum.
Tam neydi onu söyle.
Neydi?
Boya fırçası.
Boya fırçası mı?
Hı.
Ya Yağmur ben boyaya bakıyorum.
Çevir görmüyor.
Yukarıdakine bakmıyorum.
Çevir görmüyor.
Allah'ım. Evet, Yağmur görmüyor şu anda bakalım.
Evet. Ahmet.
Ne? Bunu nasıl çizem ya?
Şu an videodasın yani.
<laughs> Çok güzel anladım yalnız.
Şu an videodasın.
<laughs>
<laughs> Bence orayı bir sansür.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaş yazıyı silsene.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar.
Gerçek iyi oyun.
Şu ne? Onu merak ettim. Anam bu ne lan?
Şu an çizmeyi düşünüyor musun?
<laughs> Ya hayır. Oğlum şunu bir yüksel.
Rengi ben açmıştım da o değildir herhalde.
Oğlum şunları niye şey yapamıyorum? Heh.
Evet şu an Ahmet'i bekliyoruz.
Yükselt şu. Koyuluğunu yükselt lan salak ya.
Videodasın.
Yağmur bir tane hayvan. Su bir şey bir şey ye. Yani artık kopya verdim geçtim, bana ne ya.
Allah razı olsun.
Çok güzel kopya veririm bu arada. Allah belamı verdi.
Su aygırcı yazacak. Su aygırı.
Oğlum ben niye böyle kopya ver?
Ne? Su aygırı değil mi?
Bilmiyorum. Ben niye böyle söyledim ya?
Ne şu an?
Su aygırı.
Ee, ben de su aygırı yazdım. Ha, şimdi kabul.
E bildiğin. <laughs> Allah Allah.
Tamam hadi ben de.
Oğlum manyak gibi kopya verdim ama çok güzel üç puan öndeyim.
Ee, yalnız bir şey diyeceğim.
Buyur. <laughs> İmkansız.
Şu an bana saçma bir şey çıktı.
Skip diyebilirsin bak orada.
Demedim. Her neyse.
<laughs>
Şöyle yapacağım. Şu an bana çok saçma bir şey çıktı. I'sı i'si farklı mesela.
I'sı i'si farklı mı?
Hani mesela i yazacağını I yazmış herhalde. Bunu kastetmiştir o. Ne diyeyim abi? Şöyle çok güzel çizdim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Küçük bir şey olsun diye.
Bu ne ya?
<laughs> Mol. Evine benzettim.
Ne? Kırk ayak mı bu?
Ne alaka ya? Ev diyorum ev.
E şu soldakilere ayak sayarsak <laughs> kırk tane ayağı var.
Bak.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Yani şöyle göçmüş artık böyle gidiyor. <laughs> Yavaş yavaş toprağa.
Hmm.
Dur ha çok güzel bir kopya vereceğim şimdi.
Ne bu?
İyi izle.
Baloncuk oldu işte adam kafasında. Şş, zo. Ha, Ş yirmi mi yazıyor orada? Ne yazıyor?
Yok be. on yazıyor. beş yazıyor. Şu an yazamıyorum. İnanamam.
Apartman değil mi oğlum? Hayal mi? Bu ne oğlum? Hayal mi?
<laughs> Yalnız iki gözlü olmuş. Şöyle bir kalp kondurun. <laughs> Şu an öylesine çizim yapıyor gibiyim.
Ne bu? Ne bu çok saçma şu an bu.
Şaka mısın ya? Emin ol böyle çizemezdin sen. Çok güzel çizdim.
Ama hayal kuruyor. Paranın hayalini kuran birisi.
Gökdelen mi?
Paranın hayalini kuran birisi ne olabilir?
Ne?
Fakir.
Fakir. Ev ne alaka?
Fakir yazıyordu ama. Fakir diye bir kelime yoksa fakirdir herhalde.
Fakir. Fakir diye bir şey var mı? Bilmiyorum.
Fakir ya.
Ben bunu nasıl çizeyim?
Ahmet ev.
Geçtim ben, sana verdim.
Ne çizebilirim? Böyle ev mi çizebilirim?
Sen çiz sen.
Tamam. Ne, ne gelecek mi? Evet.
Bamya geldi bana. Bamyayı nasıl çizeyim ben?
Çizerdin aslında. Her neyse.
Çizerim de bilemezsin.
<clears throat> Evet tamam.
Karnım gurulduyor bak.
Hazırım ben. Nasıl çizelim?
Aha. Benim şarj bitiyor. Senin kaç?
Beş.
Mükemmel. Evet bitirir zaten. Şu az kaldı. elli puana ulaşan kazansın o zaman.
Tamam. Bak açma kapamalı yaptım bak.
elli puana ulaşan. Koltuk mu koltuk?
O kadar güzel çiziyorum. Hayır. Ne ne.
Açma kapamalı. Açıyor kapıyor. Neymiş bu? Kitap.
Ne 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 ne.
Allah kitap yazdık. Kitap. Tegel yazdım.
Oğlum benden güzel çizemezsin. Yemin ederim çok güzel çiziyorum.
Ne bu?
Kendimi övmeyi çok severim de.
Raf.
Ama şaka mısın?
Ne bileyim, açma kapamalı ne oğlum?
Ya hayır ya, onu öylesine dedim. <clears throat> Şu baktım ne olabilir? Şaka mısın?
Ne olabilir?
Hatta şöyle bir ipucu var. İpucu vereceğim.
Evet, ipucumuz. Televizyon.
Eski Moğollar.
Radyo.
Yani radyoya benzer bir şey. Haber alma aracı.
Radyoaktif. <laughs> Ne bu?
Hı. Mükemmel yazdım.
Ha, yat aşağı.
Demesem bilemeyecek. Ne?
<laughs> Yat aşağı. Ya adam vurunca öyle yat aşağı deniliyor ya Yağmur.
Özet mi? Hı, çok biliyorsun.
Ya bu ne?
Skip verebilirsin bence.
Verdim oğlum, bu ne?
Evet.
Al aynısını sana verdim.
Valla.
<laughs> Bilmiyorum.
Yok be değil. Ne çıkmıştı?
Spagetti çıktı.
Ay sen de yemekten gidiyorsun, tamam.
<laughs> Vallahi.
Benimkisi çok farklı bir şey çıktı şimdi. Nasıl çizebilirim bir düşüneyim.
Spagettiyi ben nasıl çizdim? Arkadaşlar kusura bakmayın ama yani geçmek zorundayım. Ama ben niye geçiyorum ki ya?
Sen çok puan kaybediyorsun ama evet.
Hayır, puan kaybetmedim de. Yani
Ay çok güzel çizdim yemin ederim. <laughs> Kendime övmeye bayılıyorum.
ben videodayım aslında, benim şey yapmam lazım. Bu arada ya ben bir kere bilsem veya sen bilsen ben kazanıyorum her türlü. O yüzden biraz uzatam. yetmiş defa bitsin. Veya şey yapam, bilen kazansın. Yani bilen kazansın.
Ahmet bundan güzelini çizemezdim. Kusuruma bakma.
Tamam, bilen kazansın. Tamam.
Ne diyeyim abi?
Tek atarım.
Ne?
Tek atarım.
Babu.
Bavul. <laughs>
Hayır bundan güzel çizemezdim ama.
Tamam, kazandım mı ben şimdi? Bilen kazansın dedim. Hadi bunu da söylüyorum. Son olarak arkadaşlar bunu da çiziyorum.
Çiz bakalım yuvarlak.
Dostluk kazanmış olsun. Şimdi burada bir arkadaşımız var. Kafası biraz yamuk oldu.
İnsan.
Vücudundan ayakları ayrı falan ama. Şimdi.
Şimdi bak çok güzel bir şey yazacağım. En son göster, tamam mı?
La la. <laughs> Heh.
Nasıl göndereceğim bunu ben?
Ne yapıyorsun sen şu an?
Ee, bir şey yazdım, en son gösterirsin, tamam mı? Ah, buldum bunu da bu arada. Arkadaşlar en son göster.
Senin yazdığın şeyler şu an gözükmüyor bende.
<laughs>
Abone olup like atın. Hadi bakayım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Koala var zaten.
Uzun zamandır video gelmiyordu.
Devam ediyor muyuz?
Çok iyi olmadım mı bu arada?
Aynen. Devam ediyor muyuz?
Bundan sonra bir stok video daha çeken mi?
Al.
Evet. Bunu atıyorum yarın.
Bir tane daha güzel oyun var. Onu da oynayabiliriz.
Yani şu an ayın kaçı? Ayın yirmisi. yirmi birinde bu videoyu izlemiş olacaksınız muhtemelen.
Ee,
Ayın yirmi ikisinde bir video daha gelebilir. Hazırlıklı olun. Abone ol, e, abone olup like atmayı unutmayın.
yani şu an
Bir dahaki videolarda görüşürüz. E, kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Attığınız yorumlara e, kalp atıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Goodbye.